Dostlar, yeni video için karşınızdayım. Dostlar, bugün yeni Free Fire çekeceğim dostlar. Ee, bugün biz e, takım çarpışması ve takım çarpışması ve takım çarpışması dərəcəli. Onları oynayacaq dostlar. Çoxdan da oynamırıq. Güzel bir like gəlsə dostlar, bunu ikinci bölüm çəkəcəm. Bir də e, mən bir dəfə demişdim amma bu açılmamışdı. E, bu açılsa əgər dostlar çəkəcəm, amma buna güzel bir like gəlsə dostlar, bunu çəkəcəm. Dersu Galerifi. Abunə də olmayı unutmayın dostlar. Başlayırıq takım çarpışmasından. Getdik. Göydə qaldıq. Mən bunu istiyorum. Ben deyirəm ki dostlar bu silah zəifdir amma bu silah güclüdür. Ha, hiçbir şey yox mu? Bu nə lan? Mənim dostlar bir dənə tələm var. Hamını bu tələyə sarım bax buradan. Gedirəm buradan dostlar. Hamını buradan bir-bir öldürürəm. Heç kimi saxlamıram. Götürürsən bunu. Heh. Buna. Getir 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 hamını da izləsin, hamını izləsin. Lan beni izləsiniz lan. Oğlum beni izleyin. Getdik nəsə. Yaxşı gedir, yaxşı gedir hayda. Gedirik dostlar. Yo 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 yo. Biz arxalardan onları məhv eləməliyik, çökdürməliyik onları. Öldürməliyik və əsirləməliyik, əsir tutmalıyıq. Buradan heç kim gəlmir dostlar. Narahat olmağa ehtiyac yoxdur. Hamısını buradan bir-bir biçəsən qurtarsın. Öl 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 öl. Ee, ağzımda qaldı söz. Ay sən mənə nətər öldün o silahla? Oğlum bana nətər öldürdün o silahla? Alırıq tüfəng. Sonra nə alırıq? Sonra bundan alırıq. Ya bitti lan sizin işiniz. Bu tüfənglə hepinizi öldüreceğim ulan, hepinizi, hepinizi. Gel lan buraya. Oo, tək atdı adam, oha daha. Ay, nasıl zayıf takıma düşmüşüm ben. Hamı heç kim öldürəməyim. Heç mən bir dənə adam da öldürməmişəm ha dostlar. Heç bir dənə də öldürməmişəm. Bir tane də öldürməmişim. Bunu oynadıq indi dostlar. Və keçirik takım çarpışma. Nə var ki var? İki zaman takım çarpışması, bir dənə takım çarpışması. Çox qəribə oldu abi. Ee, alırıq qabı silahı. Sərhəd qrupları. Mən dostlar gizli yolu mən həmişə bilirəm. Gedirik dostlar bu gizli yolunu. Baxırsınız mənə. Baxın dostlar bura. Diqqətlə baxın, baxın, baxın. Gizli yol. Gördünüz? Gizli yol. Gizli yol. Dayan, dayan, çocuk, dayan, dayan. Arkadan gidiyorum onu öldürmeyi. Kaç lan kaç ne? Elə bilirlər ki, şey yapacağım. Gel lan buraya. Siz mi ben mi lan? Sen mi ben mi? Gel lan ağzını.
Gedirik bunları hamısını biçib və öldürmək. Heç bir adamı və heç birini saxlamayacağıq. Yəqin ki orada sniper var, mən bilirəm. Orada sniperlə vurur. Ayda sən hardan gəldin lan? Cin misin, şeytan mısın lan sen? Nereden geldin? Sen orada değil miydin lan? Ama bu tərəfdən gedim, bunların hamısını biçim. Ay! Ama! Oynamanın tərini bilmiyorlar arkadaş ya bunlar. Ee, öl get sən də. Oynamağı bilmirsin, sinir pozuldu ya. Bunlar ala. Bu neymiş? Ha. Ha neysin? Ha neysin? Ha nə fırlanmışsın? Nə olacaq? Can sən can artırsan da fırlansan. Saçma saçma fırlanır. Güya mən pro kimi oynayıram elə deyir. Öləcəklər, öləcəklər. Baba şey, öldür öldür. Sən axırı öldürəcəklər. Narahat olma. Sən öləcəksən onsuz da. Dirənmə, öləcəksən, qaqa öləcəksən. O tərəfdən gəlir. Arxadan gəlir dostlar. <clears throat> Gör neynək, öldürdü sən iki dəqiqə. Ölün gidin yapışın. Kol alacaksınız. Eyl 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 eyl. Bir dənəsi var burada pro kimi oynayır ən güclüsü. Gördüm gördüm, gedirəm üstünə, gedirəm üstünə, gedirəm gedirəm. Yeter lan, ben nasıl bir adam öldürəməmişəm lan. Gerizekalılara. Gedirik, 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 gəl lan buraya. Mən tullana tullana gedirəm. Amma döngə kimi gedirəm lan mən. Gördüm səni. Geliyorum lan buraya. Ne oldu lan bunlar? Geliyorum, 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 geliyorum. Ne oldu ha? Hardasan? Hey. Hey, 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 hey. Sakit, sakit hamısını koyun. Ama bu adamı niye vuramıram? Flash.
Gerizekalı özünü partlatdı. Red lan. Ama özüm özümü öldürdüm ya. Ne bilsin. Oğlum biz bir, bir tane de adam öldürmemişik. Biz hani əvvəlki adam öldürməyimiz hanı? Əvvəl öldürürdük, qırırdıq. İndi heç bir şey öldürəmirik. E, e, buna. Gedirik buradan. Arkadaşım birini öldürmüşler. Gördünüz dostlar. Biri çıxdı ora. Öl lan. Patronlar götürüyor. Hepsini ben öldürmüşüm lan. Siz ne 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 yapıyorsunuz ya? Anlamadım arkadaşım ya. Posta çıxmışam. Aa gördüm birini, vurun vurun vurun. Geliyorum geliyorum geliyorum. Narahat olmayın, narahat olmayın. Verim sana can ala. Getir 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 getir. Sen şöyle getir getir, çabuk çabuk. Dakika dakika dakika. Buradan adam gelmedi. Gördüm seni, kaçma, gördüm. Ondan gözümden kaçmaz lan, geliyorum geliyorum, narahat olma. Getir getir getir. Size kömək eləməyəcəm. Yeter lan size kömək elətdiyim. Bana kömək eləmiyorsunuz. Bana nasıl sizə nədən kömək eləyəm lan? Söz demiyor muyum arkadaşlar? İstemiyorum, istemiyorum. Yardım etmiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Adam kimi adam adamı kimi adam öldüreceğim. Yeter lan. Allah tek attı mənə. O mənə tək attı o. Haydi haydi haydi. Gidək onların arkasından. Haydi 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 gidelim. Çok zayıf takım diye bu oynayanlar bizle. Siz bize baş gələcəyinizi. Görün görün görün. Buraya gel buraya gel eğil eğil eğil. Tələmizi bırak. Gel. Gel buraya, öleceksin. Ölmeye mi geliyorsun? Yeter lan, gel lan buraya, sıkıldım lan. Seni gözleyene. Geliyorum. Ama çocuğum sermişsiniz ya yere. Bir gözleyin adam da vursun ya. Öldür bunu. Görün görün görün, gel lan buraya.
İki yandan lan. Onsuz adam öldürmeyi de öldürmeyi bilmiyorsunuz. Bu ne lan? Tullansana. Sadım tullan. Ha. Ha. Öleceksiniz onsuz da, onsuz da öleceksiniz. Nereye gittiğini sanıyorsunuz? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ne lan, biri var mı orada? Çocuk biri mi var lan orada? Geliyor mu lan? Hardan atıyor abi? Hardan sana gülle attı? Bilmiyorum hardan sana. Ha, seni gördüm. Oba. Patates. Nereden lan? Ay. Lan buraya. Dostlar biz indi buradan. Ee, öl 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 öl. Basan biraz da gülle bassın. Öl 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 öl. Biraz da gülle bassın, ölsün ölsün ölsün. Bas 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 bas. Aa. Bana sana gülle. Headshot attım ha. Dostlar düz ona headshot attım, öldü. Ama hazır mı? Gidiyoruz ha, gidiyoruz. Hmm. Evet. Ama öldürürdüm ama hamısını ya. Oynamadıqlarımızı oynayacaq dostlar bu dəfə. Dərəcəli takım çarpışmasını oynamamışdıq. Dərəcəli oyna oynamamışdıq. Oynamadıqlarımızın hamısını oynadıq dostlar. Al bunu. Evet, oralara. Silah sürüyorsun.
Götür. Adam gördüğüm kimi oldu. Ama aldım ben. Bir Ses mes gelmiyor ama. Götür götür. Ama bana ses geliyor yani. İyi telemi kurayım burada. Buraya buraya değil. E, hangi kalmıştı bir yana? Araba orada. Bu kalmıştı. Bunu götür. Biri bu kalmıştı. Ve bu ya buna baktık. Bu kalmıştı. Koruyucu xalas koruyucu. Tüfəngi ilə bunu. Çalmasa gəlin bunu götürək. Qalmasın burada. Şimdi mi lan nereden çıxdın lan sen? İyi gel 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 gel. Şu araba var orada, arabaya gidelim. Kimsen? Yo orada bakın. Götür götür. Abi öldü. Götür. Götür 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 götür. Bir dakika bizden neçə nəfərdir lan bu? Çık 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 çık. Abi ama ya. Aa iki nəfər, iki nəfər orada, iki nəfər. Yok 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 istemiyorum istemiyorum vurma. Vurma döverim lan seni. Sen kimsin lan ya? Ee, dostlar video bu kadar idi. Güzel bir like gəlsə dostlar, e, başqasını çəkəcəm bunun başqa bölümünü. Ama bunlara güzel bir like gəlsə dostlar videoya. Ba bu bunu çəkəcəm sizlərlə. Erasu adını da oxuyamadım ya. Onu çəkəcəm ama. Abunə də olmayı unutmayın dostlar. Sağ olun.